Baturay'ın memesi sarkıyor. Salla Baturay memeleri. Ne oldu lan amık yenefi? Mervan kendini motorcu sanıyor. Sivrisinek gibi gözlük takıyor. Utanmadan clickbait yapıyor. Mami Baturay'ı taklit ediyorsun. Videon izlenmeyince ağlıyorsun. Ağla Mami, ağla. Keşke kanala nanenin olsa. Tofaş hamile kalır Opel Corsa. Kendini Logan Paul mu sanıyorsun? Mağazacı beni röntgenledi. Şoförüm bana laflar etti. Sakin oldurup kabus hepsi. Ya.